Biz burada bir zorkun tava yapalım. Onu fırına sürelim. Gördüğünüz gibi zorkun tavanın içine biber koyuyoruz. Bu zorkun tavası sadece Osmaniye özgü bir tava. Zorkun'a gelip de zorkun tavası yemeden gitmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çığ altında kaldık ama çözüm var. Ne yapıyoruz? Böyle alıyoruz. Bu daha lezzetli oldu. Bu da zorkun tava değil, karlı tava. Arkadaşlar zaten su koyacaktık. Cenab-ı Allah bize kar yolladı. Al kar koy dedi. Tabii sudan daha daha güzel bu. Evet, suya gerek yok. Ne yapıyoruz? Mustafa abi beraber bir fırına sürüyoruz. Suya gerek kalmadı. Cenab-ı Allah kar yolladı. Al sana su. Çünkü suyu unutmuştuk getirmeye. Tavamızı bekliyoruz pişmesine. Sen ne yapıyorsun ya?
Almaya çalışıyorum usta.
Dur, daha pişmedi.
Pişmiş pişmiş.
Pişmemiş pişmemiş.
Pişmiş pişmiş.
Hayır hayır, daha var.
Vallahi pişmiş.
Vallahi yok ya.
Vallahi pişmiş.
Bir tane et çalsana Emre, ağzıma atayım.
Evet arkadaşlar, zorkun tavanın yanında tırnaklı ekmek olmak zorunda.
Yapayım mı usta? Oo dayı tam beyni kuraymış ha. Beyni aslan içeri sıcak. Dur dayı dur, şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
Bir saniye, ekmek olmadı.
Önce. Ha gitti. Usta bir bana bırak ya.
Vallahi o yemeği yemeyeceğiz gibime geliyor.
Anam elim yandı.
Emre, çok beğendim. Seni şöyle dinlendireceğim. Şurada biraz otur sen.
Yok.
Kaburgayla ilk defa zorkun tava yaptı. Dur bakalım nasıl olur.
Kaburgalı zorkun tavası. Gerçekten de enfes. Şimdi gelin bakayım.
Ya bu da tava yeni mi? O yeni mi oldu? <laughs>
Nasıl olmuş?
Çok Allah, vallahi çok güzel bak. Yemin ederim.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim mi? Bunun içine su koymadık. Kar yukarıdan içine geldi komple.
Var mı?
Vallahi çok sağlıklı.
Ha, yukarıdan düştü vallahi billahi.
Emre yeter yedin senin ya.
Ya usta ne yedim ya?
Ben ağzına sokayım. Aç ağzını.
Ver lan!